Merzipler. Hayda Eee Yalnız şöyle bir şey var. Ben de böyle bir alet var. Oh güzel. Güzel evet. Doktor. Heh. Doktor. Efendi. Doktor. Heh. Doktor. <gülüyor> Doktor. Efendi. <laughs> Doktor. <gülüyor> Doktor. <gülüyor> Doktor. Doktor. Efendi. Doktor. Doktor, <laughs> doktorun amına koyayım Şş saçmalama. Hayal gücün geniş senin Hayal gücün geniş kafanda kuruyorsun. Saçma şeyleri gündeme getirme. Bu reklam ile iki dakika olmaz. 40 saniyede bunu hallettin hallettin terbiyesiz gerekli malzemeler ihtiyar yaz Haşhaş Hadi iyi akşamlar dur bir dakika korkmayın ya korkma ya korkma domates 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 peynir susam ondan sonra at yara bir de şey bol kaşak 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 değil taşak ya kaşak. Bildiğin, bildiğin taşak değil. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri ha neden serbest olduğu için mi? Sebes diye bıraktılar. Amına koy koy amına koy. Valla tercih. Ha ha ha. Bir olamaz. de böyle janjanlı janlı ambalaj Böyle civcivli. Değil janjanlı. Ya böyle kımıl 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 işte yanar döner. Kafa karıştırma. Bana o kadarlık yapma. Jan ne? Tamam yaz janjan. Para sayma makinesi. Oho. Bir yamuk olmasın doktor. Ne tarz bir yamuk?